iPhone'unuzun çekim kalitesini en az 10 kat arttırmak istiyorsanız doğru videodasınız. Arkadaşlar, bu videoda yaptığımız ayarlamalardan sonra benim gibi her çektiğiniz story'de bunu hangi telefonla çektin sorularıyla karşı karşıya kalacağınızdan emin olabilirsiniz. Videonun sonunda harika bir ipucu daha vereceğim. Sonuna kadar izleyin. Telefonunuzun ayarlarına giriş yapıyorsunuz. Ardından kameraya giriyorsunuz. Burada video kaydını 4K 60 FPS seçiyorsunuz. Benimle aynı seçenekleri aktif hale getirin. HDR'ı açın, stabilizasyonu aktif hale getirin. Geri gidin. Ardından biçimlere gelin. Yüksek verimliliği seçin. Fotoğrafı 24 megapiksel seçin. Burada ProRAW'ı aktif hale getirin ve Pro saptanmışı 48 megapiksel seçin. Apple ProRes'i de aktif hale getirip ProRes'i de HDR seçin. Hem fotoğraflarınız hem videolarınız en üst kalitede çekilecek. Bir öncekinden en az 10 kat daha kaliteli çekeceksiniz. Yeni bir telefon almak isteyen fakat alacağı bu telefonu en uygun fiyata almak isteyen kişiler için Badem uygulamasını keşfettim. Badem uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Hem kendi şehrinizdeki telefoncu fiyatlarını hem de online'da satılan telefon fiyatlarını karşılaştırabiliyorsunuz. Badem uygulaması İstanbul ile başladığı bu maceraya diğer şehirlerde de yayılarak yüzlerce telefoncu ekleyerek büyümeye devam ediyor. Yapman gereken tek şey badem.shop web sitesini ziyaret etmek veya Google Play'den Badem uygulamasını indirmek. Bu sayede en uygun fiyata en güvenilir yerden telefonunu satın alıp sen de kullanmaya başlayabilirsin.